Neler, nereyin içine düştük yine ya. Date gitti, yurt dışına gitti arkadaşlar. Date mate yok. Date ile e, arkadaş e, gibi anlaşma yaptım. Benim böyle böyle bir meselem var. Ben işte bu- bunu, bunu senden rica ediyorum. Benim için rol yapabilir misin? Arka planda. O da tamam dedi. Öyle rol yaptık. İki gün arkadaşça gezdik, tozduk, eğlendik. Sonra zaten bugün de yurt dışına gitti. Tayfur teşekkürler. Sağ, sağ olsun, var olsun diyoruz. Yok ne barışması. Yemin ederim yok diyorum ya size. Ailemin üzerine yemin ettim da. Ailemin üzerine yemin ettim yani. Artık anlamadınız mı? Artık idrak etmediniz mi? Bu zamana kadar ne zaman ailemin üzerine yemin ettim ben? Ben sadece iyi ayrılmanın peşindeyim yani. Birimizi yine şor etmeyelim. Kötü kötü bitmesin yani.